Gel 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 hızlı gel. Gel bu taraftan gel. Basamak, basamak, basamak. Basamak var, dikkatli olun. Sakin. Sakin arkadaşlar. Lütfen sakin.
Ya Elif, e, ümidimiz, e, bizim ümidimiz hiç kaybolmayan bir ümittir. Biz itfaiyeciler her e, enkazın altındaki olan vatandaşa ta ki biz ulaşıp e, sağlıkçılar eks diyene kadar biz hiç ümidimizi kaybetmeyiz. Elif için de hiç ümidimizi kaybetmedik. Babası bana dedi ki ben dedi her şeye razıyım dedi. Her şeye de hazırlıklıyım dedi. Ben de dedim ki aynen söylediğim şu, babasına da sorabilirsiniz. Dedim ki Allah'ın bir mucize diye bir şeyi var dedim. Mucizeyi belki de burada görürüz dedim. Sen teslim falan olma. Sen de ki Allah'ım sen bilirsin de dedim. E, e, babası bizi tabii ki bilgi dahilinde kendisinin daha önce depremden önceki haliyle bize yönlendirmesi farklıydı. Fakat ben kendi tecrübemi, kendi bilgilerimi ve artı e, depremin oluş şekline göre değerlendirmeye alıp o şekilde başka yöne, tersi yöne e, gittim. Bazası, ka, e, kardorabı e, onun arasında olabileceğini düşündüm. Ve oraya doğru gittim. Orada da Elif'i sırt üstü yatar vaziyette buldum ve Elif'i kucakladım.
Sizi gördüğünde ne tepki verdi Elif?
O anları anlat.
Elif benim parmağımı bir tuttu. Yüzünü temizledim, tozunu aldım. Aldık. Ee, bir arkadaşımla beraber aldık. Aldığımızda Elif benim parmağımı tuttu. Hiç bırakmadı. Elif parmağımı tuttu ta ki sağlık kabinine gidene kadar Elif'le beraberdim. İnşallah sonuna kadar o çocuk yaşamayı hak ediyor.
İnşallah.
Gözleriniz doluyor anlatırken.
Evet, çok güzel.
Peki yani bu çok gerçekten mucize oldu artık yani sem- sembol oldu.
Tabii.
Umutlar devam ediyor. Ee, bundan sonra Elif'le ilişkiniz nasıl olacak? Yani siz artık
Vallahi Elif, ben söylüyorum. Elif bu saatten sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde itfaiyeci abileri var. Ne zaman dilerse başımızın üstünde yeri var. İstediği an gelebilir ve abileri orada onu bekliyor. Çünkü onlar, o bizim Elif, bizim mucizemiz oldu burada. Bütün İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarının hediyesi olmuştur. Biz Elif'i gerçekten sevdik. Elif de inşallah bizi sever.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben biz teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.